Hepinize merhaba. Bugün AKFY hisse analiz, yani Akfen GYO hisse analizini yapacağız. Bu hissenin analizini yapmamdaki sebep şu. Benim çok dikkatimi çekti. Özellikle bilançosu iyi gelirse ikinci çeyrekte gerçekten çok güzel yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. O yüzden şu an izleyeceğiniz videoda söyleyeceğim bilgiler vesaire hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Hepsi benim kendi fikrimdir ve kendi uyguladığım şeylerdir. O yüzden bunları dikkate alarak izlerseniz sevinirim. Şimdi başlayalım. Akfen GYO şirketinin portföyünde şu anda 19 otel, bir tatil köyü, 2 yurt, bir arsa, bir ofis binası ve Amerika Birleşik Devletleri Florida'da bir yaşlı bakım projesi yer alıyor. Buradan gelen kiralar vesaire var. İşlettiği oteller, tabii ki bu otelleri kendi de işletiyor. Onlardan kira gelirleri de var. Ya da kendi işlettiği yerlerdeki gelirler var. Yatırımları devam eden projelerden Terminal Kadıköy projesi benim çok dikkatimi çekti. Çünkü bu projenin ikinci çeyrekte bitmesi öngörülüyor ve ikinci çeyreğe yansırsa, yani bilançoda yansırsa çok güzel bir fiyata yansıma olabileceğini düşünüyorum. Onun dışında Bodrum Yalıkavak projesi ise 2025 son çeyreğinde tamamlanması planlanıyor. Bu da yine diğer bilançolara yansıyacaksa eğer 2025 sonunda gerçekten yüklü bir bilanço açıklayabilir. Yani güzel bir bilanço açıklaması olası bir durum. Tabii ki bekleyip göreceğiz. Devam ediyoruz. Accor ile stratejik ortaklık. Accor dünyanın başlıca otel zincirlerinden bir tanesi. Akfen GYO'nun da Türkiye'de tabii ki otelleri var ve Rusya'da otelleri var. Buradan kira sözleşmeleri imzalayarak düzenli ve öngörülebilir kira geliri var. Yani bir bilanço şu kadar gelir geldi, bir bilanço şu kadar gelir geldi gibi bir durum yok.
Aslında sadece fiyat dalgalanmaları şundan kaynaklı olabiliyor. İşte doların, euronun artıp azalması, işte enflasyon muhasebesi gibi gibi şeyler yüzünden bilançosunda artıp azalmalar olabiliyor. Onun dışında beklenmedik bir durum çok az. Yani öngörülebilir bir bilanço durumu var Akfen GYO'da. O yüzden bu da olumlu bir durum bence. Devam ediyoruz. Finansal güçlenmede şirketin borçluluğu azaltma ve mali yapıyı güçlendirme vizyonuyla devam etmektedir diyor. İlk çeyrek sonu itibarıyla finansal borçlar %2 azalmış. Diğer çeyreğe göre, yani 2024'ün son çeyreğine göre 95 milyon avrodan bu çeyrekte, yani açıklanan çeyrekte 93 milyon avroya düşmüş. Bu da yine olumlu bir durum. Yani böyle devam ettiği sürece bir sorun gözükmüyor. Devam edelim. Şirket yönetim kurulu 2025'te yatırımcıları korumak ve sağlıklı fiyat oluşumunu desteklemek için azami bir yıl süreli 85 milyon adet pay ve 200 milyon TL fon ayrılan pay geri alım programı başlatacak. Yani başlattı şu an. Burada başlatma kararı aldığını söylüyor ama başlattı ve geri alımlar da yaptı arkadaşlar. Gerçekten de güzel geri alımlar yaptı. Yani şu an fiyat işte 2.91, 2.95 arasında gidip geliyor. Bu fiyattan aldı, bundan daha düşük fiyattan aldı, üçlü fiyatlardan aldığı oldu. O yüzden gerçekten bu konuda da onların da bir öngörüsü var bence. Yani çünkü yatırımlar giderek artıyor ve bu bilanço içinde bitirilecek yatırım var. Kadıköy terminal yatırımı, işte son çeyrekte bitecek Bodrum yatırımı var. Bunları öngörerek bence böyle bir geri alım planı başlattılar. Bu da olumlu bir olay. 2025 yılı birinci çeyrek sonrası yaşanan bazı gelişmeler var ve güzel gelişmeler. Şimdi şirket %100 bağlı ortaklığı Fıratcan İnşaat Turizm ve Ticaret şirketi ile şirketinin portföyündeki Terminal Kadıköy'ün Akfen Turizm Yatırımları ve İşletmecilik, yani bizim incelediğimiz şirkete kiralanmasıyla elde edilecek kira geliri 2024 yılı konsolide finansal tablolarındaki yıllık hasılatın %10'unu aşması beklenmektedir. Yani bu ne demek? Sadece bir yatırımla yıl sonu yıllık hasılatın %10'unu aşması gerçekten bilançoya yansırsa bu bilançoya çok güzel. Ya bu bilançoya yansıyacak ya da bundan sonraki bilançoya yansıyacak. Gerçekten çok etki edeceğini düşünüyorum ben. Benim fikrim bu yönde. Yani şu Terminal Kadıköy olayı benim nazarımda gerçekten bu şirket için bu bilanço döneminde çok önemli. Devam edelim. Diğer gelişmeler 22 Nisan'da Avrasya Derecelendirme AŞ kredi notunu AA olarak onayladı. Bu da olumlu bir gelişme yine. Uzun vadeli kredi rating notu. 25 Nisan'da Florida'da %32 ortaklık sağlandı. Burada gördüğümüz şirketle. Ve 2 milyon dolar sermaye avansı gönderildi. Yani şirket yatırımlarına sürekli durmadan devam ediyor. Gerçekten olumlu bir durum bu da. Bunu da olumlu olarak görüyorum. 1 Mayıs 2025'te bağlı ortaklığı Fıratcan'ın geliştirdiği, yine bak burada görüyoruz, Terminal Kadıköy projesi faaliyete geçti arkadaşlar. Faaliyete geçtiğini şirketin faaliyet raporunda görebiliyoruz. Bu da gerçekten, yani ben dedim ama faaliyet raporunda da gerçekten bunu çok önemli bir şekilde çoğu yerde yazmışlar. Şirket de bunu çok önemli bir yatırım olarak görüyor. Ve bu proje yeme, içme ve ticari alanlardan yıllık 9.6 milyon euro kira geliri sağlayacak. Bu da yaklaşık 400 milyon euro civarında, işte ıvır zıvırını çıkarıp falan filan yaparsak 400 milyon euroya yaklaşık kira geliri sağlayacak. Yani bu şirket için gerçekten çok iyi bir yatırım. Bu bilançoya yansırsa mükemmel bir bilanço yapabilir, gelebilir ama yansımazsa da diğer bilançolara gelebilir. Tabii ki belirsiz bir durum çünkü hani bu şirketle alakalı çok bir haber yok. Çok bir bilgi alabileceğimiz bir yer yok. Faaliyet raporlarından bilgi alabiliriz. E, işte haber kanallarından böyle az bir bilgi alabiliriz. Çünkü çok büyük böyle aşırı büyük bir işte bir Ereğli şirketi, işte bir Aselsan şirketi gibi bir şirket değil. Daha küçük bir, sermayesi daha küçük bir şirket. O yüzden öğrenebildiğimiz bilgiler bu kadar. E, özet finansal bilgilere gelirsek Hasılatı geçen yılın aynı çeyreğine göre %12 oranında azalmış. Dediğim gibi dalgalanmalar olabilir. Çünkü işte dolar, euro dalgalanmaları var. Bunlar da bunu etkileyen bir olay. Hasılat avro olarak %4 oranında artmış gözüküyor. Burada bir yanlışlık mı var bilmiyorum ama şirketin faaliyet raporundan aldım bunu da. Biz yine şunu TL olarak göze alalım. FAVÖK oranı %30 oranında azalmış. Gerçekten bu düşük bir oran. Yani burada bir sıkıntı var. %30 oranında düşmesi sıkıntıya bence sıkıntı yani. Burayı anlayamadım peki FAVÖK avro oranı. Benim de bilgisizliğimden kaynaklanmış olabilir. Net dönem karına baktığımızda şimdi burası neden bu kadar yükseldi diyebilirsiniz. Burada ana ortaklık payına düşen kısım dediği için burada diğer şirketlerden yani ana ortaklarına gelen paylar da göz önünde bulunduruyor. Bu da gerçekten güzel bir durum. Çünkü hani net karı, FAVÖK'ü düşük olsa bile diğer ana ortaklarından güzel bir kar gelebiliyor. Bu da güzel. %100 oranında artmış gösteriyor. E, yatırım amaçlı gayrimenkullere baktığımızda geçen çeyreğe göre %3 oranında artmış. Finansal borç %1 oranında düşmüş. Bu da güzel bir durum. Bakalım. Toplam aktifler e, toplam aktifler de %2 oranında artmış. Bu da güzel bir durum. Öz kaynak toplamına baktığımızda gerçekten bu şekilde giderse herhangi bir sorun yok. %2 oranında hani bir bilanço döneminde %2 artması gayet olur bir durum. Güzel yani. Olumlu bakıyorum buna da. Toplam portföy değeri geçen bilançoya göre 736 milyon avrodan 762 milyon avroya yükselmiş. Bu da gayet iyi bir rakam. Öz kaynaklarına baktığımızda da yine güzel bir artış var. E, hem de TL olarak değil, avro olarak artması da gerçekten güzel. Kira gelirleri de zaten avro, euro tarzı şeylerden geliyor. E, bu da güzel. Devam ediyoruz. Toplam varlıkları yine enflasyon muhasebesi dahil olan kısma baktığımızda 33 milyon TL'den 34 milyon TL civarına çıkmış. Burada da bir artış var. Güzel. Toplam yükümlülükleri cüzi bir artış var. Öz kaynakları güzel artış sağlanmış. Buna bakmıştık zaten. Net finansal borçlarına baktığımızda e, e, Çok etkilemeyecek bir artış olduğunu düşünüyorum. Yani bu da normal çünkü yatırımları da var zaten. Hasılatına baktığımızda buna bakmıştık zaten. Brüt karında çok az bir azalma var. Esas faaliyet karında gerçekten ciddi bir azalış var. Bunu umarım toparlayabilir. Burayı toparlarsa daha da iyi olur. Net dönem karına bakmıştık. FAVÖK ona da bakmıştık. Devam edelim. Yatırım amaçlı gayrimenkullere baktığımızda Rusya'daki yatırımlarını aşırı derecede artırmış. 3200, 3815. Yani %19 bir artış var. Türkiye'deki yatırımları zaten fazla Rusya'ya göre ama Rusya'daki artış gerçekten %19 güzel bir artış. Güzel bir artış. %19 artış sağlanmış. Devam edelim. Yani toplam varlıklarına baktığımızda 28 milyon TL'den 29 milyon TL civarında %3 bir yatırım amaçlı gayrimenkul alımı var. E, buraya şöyle bakabiliriz. Şimdi belki düşük gözüküyor olabilir ama bir bilanço döneminde %19 artması benim için gayet güzel bir durum. Çünkü bunu bu şekilde arttırmaya devam ederse Rusya'daki yatırımlarını demek ki hız kesmeden daha da fazlalaştıracak. Devam edelim. Portföy tablosuna baktığımızda projeler Bodrum'da bir projesi daha var. Yani devam etmekte olan. Diğerleri de gördüğümüz gibi gayet güzel. Burayı da inceleyebilirsiniz. Buraya geçiyorum. İsteyen durdurup inceleyebilir. İştiraklerine baktığımızda gerçekten çok iştirak var. Yani o toplam portföy değerini artıran iştirakler giderek artıyor ve yatırımlar da iştiraklerin de yatırımları giderek artıyor. İşte örnek vermek gerekirse Fıratcan İnşaat'la yaptığı Kadıköy'deki yatırım gerçekten güzel, bilançoya yansırsa 400 milyon euro civarında bir şey yansıyacak bilançoya. Bu da gayet güzel. Toplam portföy değeri burada bir azalma görüyoruz net aktif değerlerinde. Bu da neyden kaynaklı? Şundan kaynaklı. Diğer aktif alacaklar kısmında 50 milyon TL alacağı varken burada 20 milyona düşmüş. Zaten bu 30 milyon TL'lik bir sıkıntı yaratıyor. Bu da çok sıkıntı bir olay değil. Borçları yine yatırımdan kaynaklı olarak bir miktar artmış. Bu da olabilir olarak bakıyorum.
Devam ediyoruz. Kira gelirleri, burayı da durdurup inceleyebilirsiniz. Burada azalışın sebebi %12 bir azalış var. %12 azalışın gerçekten fazla olduğunu düşünüyorum. Bu da şundan kaynaklı. Şimdi turizmdeki dalgalanmalar. Şimdi geçen seneye göre işte savaş durumları vesaire, gelen turistler, işte Rusya'dan gelen turistler, işte Ukrayna'dan gelen turistler vesaire vesaire. Hani bundan bile kaynaklı olabilecek bir durum. Ondan sonra dolar, euro, artış azalış, enflasyon sıkıntıları. Yani burada da bir toparlanma gözlenirse gerçekten güzel olur. Hani çok abartı şekilde olumsuz bir durum olduğunu düşünmüyorum. Burayı da bu şekilde geçiyoruz. İsteyen daha detaylı şekilde tablodan inceleyebilir. Toplam finansal borçlarına baktığımızda zaten bunları incelemiştik. %1 bir azalış var. Bu kadar yatırım yapmasına rağmen azalması gayet güzel. Burayı da geçelim. Finansal oranlarına baktığımızda piyasa değeri, defter değeri gerçekten çok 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 düşük. 0.44. Yani diğer GYO şirketlerine baktığımızda ikinci bilanço dönemi gelmemesine rağmen piyasa değeri, defter değeri çok düşük. Fiyat kazanç oranı yine düşük. 5.8. Yani piyasa değeri, defter değeri birlere falan geldiğini düşünecek olursak bu durumda yani. Şu an bilanço açıklanmamış durumda. Çünkü eksi de gelebilir, artı da gelebilir, bilançoyu bilemeyiz. Tabii ki düşüncelerimiz var ama ne olacağını bilemeyiz. Yani bu bire yaklaşırsa neredeyse altılı rakamlara denk geliyor. E, her şey olabilir. Yani oralara da tırmanabilir bilanço çok iyi gelebilirse. E, bilanço kötü gelip daha düşük fiyatlanabilir. Tabii ki herkesin kendi fikri. Benim fikirlerim bunlardı. Yatırım tavsiyesi değil. Fiyat kazanç oranı da 5.8. Bu da bence iyi. Grafiğine bakacak olursak 2.90 seviyelerini 1, hatta şurayı da sayacak olursak 1, 2, gerçi burayı aşmış gitmiş. 1, 2, 3 ve 4. Burada da şuraya da sayalım 5. 5 defa aynı noktaya gelip geri çekilmiş. Şimdi bu son noktada bilanço ve yatırımlarla birlikte artı geri alımla birlikte yani burada 3-4 kalem olumluyu oynuyor. Yani yukarı gitmesi için olumluyu oynuyor. Ha, piyasa bunu bozabilir. Burayı alıp aşağıda çekebilir. Ama ben bilançonun da iyi gelmesiyle birlikte ikinci çeyrekte alımların da devam etmesiyle birlikte bunun böyle kalacağını düşünmüyorum. Bunun geldiği seviye yani 4.50-4 aralığına taşıyıp Yine buralarda fiyatın seyretmesini olanaklı olarak görüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için, ilk videomda bana yoldaşlık ettiğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.